Merhaba arkadaşlar. Geçen bölümde Sovyetler Birliği'nin e, bürokratik yozlaşmasını ele almıştık. Bu bölümde aslında onunla doğrudan alakalı olan bir başka konu, e, Lenin'in e, son kavgasını ele alacağız. Tabii Sovyetler Birliği tarihi maalesef memleket solunda çok fazla bilinmiyor ya da çok detaylarına hakim değiliz genel olarak. Ve Lenin'in son kavgası aslında çok kritik ve çok belirleyici bir kavgaydı bu. Bu da maalesef çok fazla bilinen bir konu değil. Belki vasiyeti, Lenin'in vasiyetinin kulak dolgunluğu olanlar çoktur ama bunun hangi içeriği ve hangi mahiyete geldiği ve hangi büyük kavganın bir parçası olduğuna dair meseleler aslında çok da fazla bilinmiyor. Lenin tabii bu kavgası aslında bir e, tragedya kahramanına yakışır derecede bir e, mücadeleydi. Çünkü bir yanıyla devrimin yaratıcısı, işte temel lideri kendi yaşamını adadığı ve başarılı olduğu eserin gözlerinin önünde kayıp gittiği e, korkusu ve bunun getirdiği kaygılarla hasta yatağında büyük bir azimle, insanüstü bir çabayla işte toparlanır, tekrar kriz geçirir, tekrar işte izole edilmesi çabaları vardır. Hani müdahale ettiği, mücadele ettiği kişiler buna karşı tabii seslerini onu susturmak isterler. İşte bütün bu meselelerde en son vasiyetini de yazar, bu vasiyetini daha da belirginleştirir ve nihayetinde Lenin bu kavganın ortasında hayatı sonlanır ve işin tabii acı tarafı Lenin bu nihai kavgasını tam anlamıyla hatta sonuçları itibariyle bakıldığında kesinlikle verememiştir. Sağlık durumu buna izin vermemiştir. Mesele doğrudan söyleyecek olursak yani bu aslında öyle basit bir mücadele değildi. Yani işin bir tarafında bürokratik yozlaşma ama giderek Lenin bununla kavga ettikçe bu kavga kendisini Stalin'e kadar götürecekti. Ve bunun daha da önemlisi bürokratikleşmenin politik sonuçları, siyasal yansımaları, ideolojik yansımaları kendisini aşağı edince Lenin açısından mesele artık son döneminde çok bilurlaşmıştı. Ve tabii çok geç kendisinin hani ölümüne yakın olması anlamında çok geç bir zaman dilimi olsa da Lenin meseleyi tam derinliğiyle kavrama şansına sahip olmuştu ve burada Stalin'le kapışmak zorunda kaldı. Ve bu kavga tabii dediğimiz gibi çok öyle basit bir kavga değil. Çünkü işin ucunda hakaretler var, tehditler var. Tabii Stalin cephesinden gelen Krupskaya'ya, yani Lenin'in eşine, Lenin'in işte kişisel o anlamıyla ilişkilerini bile kesmekten söz etmesi var. Stalin'in tabii bütün sıçrama tahtası, tahtası olarak kullandığı, bütün gücünü aldığı genel sekreterlik makamından tabii tasfiye edilmesi, vasiyetinde de yazdığı ölçüde genel sekreterlikten alınması meselesi var. Bunun kongreye hazırlanan Lenin'in anlattığı büyük bir bomba, Lenin'in sekreterlerinden biliyoruz. Bir bombadan bahsediyor Lenin Stalin'e karşı ve aslında bütün bu kavganın genel şablonuysa Sovyetler Birliği'nin ki bu meseleyi patlatan Gürcü meselesiydi. Bu, bu boyutta e, Sovyetler Birliği'nin nasıl bir devlet düzeni olarak tayin edileceği konusu aslında tam bir kavganın patlamasına sebep olmuştu. Yani hangi oranda merkezi olacaktı? Sovyetler Birliği'nin değişik kurucu cumhuriyetler eşit düzlemde yer mi alacaklardı? Yani Lenin'in kafasındaki gibi dış politikada ve savunmada bir merkeziyetçilik ama bunun dışında da tabii Gürcistan komünistlerinin, Gürcistan işçilerinin Gürcistan'ı yönettiği bir durum olması gerekiyordu. Yoksa Stalin'in kafasında ise tamamen Çarlık modelindeki bir katı bir merkeziyetçilik meselesi vardı. Yani aslında Lenin daha genel bağlamda partiyi ve devleti yeniden organize etmek için, baştan aşağı değiştirmek için bir kavga örgütlemek peşindeydi. Belki burada söylemek de gerekiyor. Bu tabii devletin ve partinin baştan reorganizasyonu meselesi çok kritik bir mesele ama genel bağlamda zaten Sovyetler Birliği'nin bütün tarihsel yörüngesinin, yani devrimi yaymak, daha sonraki meselelerde bir komünist dünya kurmak, bir ulusların kardeşliğini eşit bir zeminde örgütlemek gibi temel meseleler aslında Ekim devriminin yapılış gayesiydi ama bunların büyük bir tehlike altında olduğunu gördü. Ve şimdi isterseniz meseleyi kısaca ele almaya başlayalım. Lenin'in hastalığı, vasiyeti, Gürcü meselesi, bunları bir özetlemeye başlayalım. Evet, aslında Lenin'in bürokratikleşmeye dair meselesi daha devrimin iç savaş yıllarında dahi söylediği bürokratik olarak yozlaşmış bir işçi devleti olması meselesi. İşçi sınıfının bu anlamıyla atomize olması meselesi. Lenin bu konudan sürekli şikayet ediyordu. Zaten bin dokuz yüz yirmi bir başına kadar ülke iç savaşla çalkalandı. Birçok kez yıkım noktasına geldi. Kronstadt isyanı büyük, çarpıcı ve çok üzücü bir isyan oldu ve ardından da tabii yeni ekonomi politikası ve serbest piyasaya ödünler verildi. Lenin bu bürokratikleşmeye karşı bu mücadelesinin bu ilk döneminde meselenin derinliğinin henüz o kadar farkında değildir. Yani meseleyi bir idari reformlar süreci olarak görür. Bürokratikleşme dışsal bir şeydir. Yani bu Çarlıktan devralınan miras, bunun geleneğini sürdürmesi, tabii yüz binlerce kariyeristin iç savaş sonrasında partiye dolması, N E P döneminde tabii böyle bir şeytanla uzlaşmanın beraberinde getirdiği bir takım yanılsamalar, işte motivasyonsuzluklar, yozlaşmalar, bunun tabii fikirlere yansıması, bütün bunları tabii dışsal bir olgu olarak görüyordu. Ve bunların temizlenebileceğini tabii doğal olarak. Bunun için de tabii sert davranmak gerektiğini düşünüyorum. Mesela yüz binlerce kişinin partiden ihraç edildiğini biliyoruz. Ya da partinin merkez komite üyesinin yüzde çıkarılmasını ve bunun genç işçilerden oluşmasını söylüyor. Ama bakıldığında mesele tabii böyle gerçek anlamda Lenin bunu zaten önümüzdeki süreçte aylar içerisinde ya da bir yıl, bir buçuk yıl bir zaman zarfıyla fark edecek ki o da şudur. Mesele böyle bir takım idari reformlarla, bir takım yapısal parti değişiklikleriyle giderilecek bir şey değil. Mesela genel sekreterliğe Stalin getirilmesi de bu anlamıyla bu konuyla alakalı. Çünkü Stalin sert birisi. Yeri geldiğinde kurnazlığı biliyor, işte gaddarlığı biliyor, çeşitli insanları kullanmayı, örgütlemeyi biliyor. Dolayısıyla böyle bir kişi de aslında bürokratikleşmeye karşı düşürülmüş birisi ama aslında mesele Stalin aslında bu bürokratik teşkilatın daha e, bir iç savaş yıllarında kendi hizbini örgütleyerek zaten temel reisi olarak yükselecektir. Bu anlamıyla tabii e, mesela partiden yüz binlerce kişinin atılması meselesi de ya da kurulan işçi köylü müfettişliği gibi bazı kurumlar, bütün bunların hepsi yine bir takım yönetici seçkinlerin, elitlerin parti üzerinde ve devlet aygıtı üzerindeki, yani bürokrasi üzerindeki disiplini arttırmaktan başka bir işe yaramadı. Yani dolayısıyla mesele çok daha derindeydi. İşte Lenin'in bu meseleyi idrak etmesi, yani bunun toplumsal kökenlerini anlamasıyla birlikte pozisyonu tabii çok farklı bir hale alacaktır. Yani şöyle söyleyebiliriz. Toplumsal tahlil tabii Lenin'in en iyi yaptığı şey, yani toplumsal güçler dengesini analiz etmesiydi. Ve bu anlamıyla bakıldığında işçi devletinin dayandığı toplumsal tabaka tabii ki en başta sanayi işçi sınıfı, diğer tarafta köylünün en yoksul kesimleri ve tabii entelijensiyanın bir kısmı. E şimdi bakıldığında işçi sınıfı deklase olmuş, darmadağın olmuş. Kö- köylülük bu anlamda toprak reformunun ardından uygulanan ekonomi politikalarıyla birlikte onun içerisinde de yine küçük burjuva düşmanlıklar ya da zenginleşme kaygıları almış yürümüş ve devrim motivasyonunu genel kitleler anlamaları kaybedildi. Korkunç bir iç savaş yaşamış. İşte bu oranda bürokrasi yani yeni devletin toplumsal tabanı olarak, yani idari aygıt, devlet aygıtı bunun toplumsal tabanı olarak gelişmiş. Yani havada boşlukta kalamazdı sonuçta Sovyet iktidarı ve yeni bir toplumsal güç aslında orayı doldurmuştu. Mesele bu toplumsal güçle alakalı ve Lenin'in ilk etapta düşündüğü gibi mesele bir takım böyle dediğimiz gibi reformlarla halledilecek çapta, küçük reformlarla halledilecek çapta bir şey değil. Çünkü dışsal bir olgu değil. Yani bürokratikleşmenin partiyi ne kadar yozlaştırdığı ve bu yozlaşmanın Lenin'in düşündüğü gibi partinin alt kademelerinde ve günlük yaşantıdaki şurada burada denkleşen halkın da bu anlamıyla deneyimlediği bir olgu olmadığını Lenin'de görecek, bunun en tepeye yansıdığını, yani partinin aygıtında bu takım yozlaşmaları tabii önlemek anlamında görevli olduğu düşünen insanların kendi içerisinden başladığını, yani bürokratik yozlaşmanın en tepeye sirayet ettiğini Lenin'i fark edecek. İşte bu fark etme Lenin'in hayatının son dönemindeki esas büyük kavganın olgunlaşmasını beraberinde getiriyor. İlk önce mesele aslında dış ticaret tekeliyle alakalı bir konu. Çünkü o zaman yeni ekonomi politika serbestleşmeyi, tarımda piyasalaşmayı savunuyordu. Bunun tabii hararetli savunucuları vardı. Buharin mesela bu anlamıyla bunu söyleyebiliriz. Ve onlar dış ticaret tekelinin de gevşetilmesini ya da kaldırılmasını istiyorlardı toptan. Yani bu dış ticaret tekelinin kaldırılması demek tabii Sovyetler Birliği'nin, yani işçi devletinin bu anlamıyla köylülük üzerindeki denetimini kaybetmesini, ekonomik kontrolünü, fiyatlar üzerindeki kontrolünü kaybetmesi anlamına geliyordu ve giderek aslında bir proletarya diktatörlüğünün büyük bir baskı ve de dış etkilere açık, yani emperyalistlerin müdahale edebileceği bir ülke konumuna sokmak anlamına gelecekti. Ve buna tabii Lenin şiddetle karşı çıktı. Bu artık bin dokuz yüz yirmi iki yılına geldiğimizde Lenin'in artık esas sağlık problemleri yani inme, yani bir tarafından Lenin'in felç geliyor, toparlanıyor, bu sarmala girmiş durumda Lenin. Ve ülkede bir anlamıyla giderek yetkilerin giderek azalan ellerde yoğunlaşması ve bu giderek azalan ellerde yo- yoğunlaşan bu yetkilerin de en sonunda Stalin'in işaret ettiği bir dönem bu aslında. Ve bakıldığında Stalin de bu dönemde dış ticaret tekelinin gevşetilmesi ve kaldırılmasından yana olan ekibin içerisindedir. Ve Lenin burada işte Lenin'le Troçki'nin arasında bir ittifakın ve bir, bu anlamıyla da bir bloğun oluşmaya başladığını görüyoruz. İlk mesele budur. Çünkü Troçki, Lenin açısından bu mesele çok kritiktir ve Troçki'ye yazdığı yazılarda, mektuplarda, yazışmalarında şunu görüyoruz. Yani bir blok teklif ettiğini, ittifak teklif ettiğini, kendisine bir şey olması durumunda bunu Troçki'nin işte bu işi üstlenip üstlenemeyeceğini ona sorduğunu biliyoruz ve nihayetinde Lenin'in, tabii Lenin bu anlamıyla hasta yatağındadır ama sürekli birileriyle görüşür, başkalarının fikirlerini dolaylı yoldan alır, onlarla yazışır. Yani politikanın içerisinde kalmaya devam etmek istemektedir. Çünkü bir hayli endişelidir. Bu dış ticaret tekeli meselesi Lenin'in ciddi oranda sinirlerini germektedir ve nihayet Lenin'le Troçki'nin bu konuda bir ittifak kurması ve Lenin'in tabii muazzam bir otoritesi var. Onun bastırmasıyla birlikte karşı tarafın bozguna uğradığını görüyoruz ve bu anlamıyla Troçki'ye gönderdiği yine bu, bu anlamda mektuplarda Lenin çok fazla kişisel şey kullanmaz yazışmalarında ama o dönemde artık Troçki yazışmalarında bu kişisel bir üslup ve dilin de öne çıktığını görüyoruz. Ve burada da tek bir kurşun atmadan kaleyi e, zapt ettik, ele geçirdik, artık e, durmamamız lazım, size durmayıp ilerlemeyi öneriyorum diye Troçki'ye bir teklifte bulunmaktadır. Ve tabii e, bu meselelerde de Stalin'in artık Lenin'e karşı adım adım hani bir sesini yükseltmeye başladığını da göreceğiz. Yani bir anlamıyla Stalin tabii kurnaz birisi olduğu için birden hani U dönüşü yaparak eski pozisyonunu terk eder, kendini ezdirmeyi sevmez. O yüzden de hani bir dediğini bir dediğini tutmaz. Yani süreç içerisindeki pozisyonlarının sürekli zikzaklar çizdiğini söyleyebiliriz. Ama artık böyle en azından Lenin'in olmadığı toplantılarda Lenin'in fikirlerine karşı çıkmak konusunda çok daha cesur davrandığını ve bu anlamıyla kendi rüştünü de bu şekilde, yani Lenin gibi bir deve böyle bir çapta onu eleştirmesiyle birlikte kendi şahsi olarak ağırlığını da gösterme isteme istemektedir. Stalin, Lenin'in kendisine bilendiğini ve aradaki gerilimini tabii ki gayet farkındaydı, iyi farkındaydı. Ve bir anlamıyla kendisi de çok güçlü hissettiği, hissetmeye başladığı bir dönemdi. Yani artık palazlanma uç noktaya varmıştı. Ve bunun en iyi örneklerinden birisi de Kamenev'e yazdığı bir mektupta işte Lenin'in ulusal liberalliğinden bahsedecek. Yani Lenin'in ezilen uluslara olan sempatisini anlatırken onun e, ulusal liberalliğinden dem vuracak kadar bir yazılı bir notta bunu işleyecek kadar da artık e, kendisini güvende, güçlü ve Lenin'e de diş geçirebilecek, hasta Lenin'e diş geçirebilecek bir pozisyonu kendisini gördüğünü de e, burada ekleyelim. Bu anlamıyla tabii Lenin ve Troçki esas olarak daha da birbirine kenetleyen mevzu bu süreçte Gürcü meselesi oldu. Çünkü Gürcü meselesi şöyle, şununla alakalı bir konuydu. Gürcistan'ın Sovyet rejimi yeni tahsis edilmişti. Ve bu tahsilin ardından Gürcü komünistleriyle Stalin arasında bir kavga patlak verdi. Çünkü Stalin orada hani bir sömürge valisi gibi davranmaya başlamıştı. Yani bir katı merkeziyetçileşme, Sovyetler Birliği'nin tabii yapısal formatında belirlendiği yıllar. Ve bu anlamıyla işte Gürcistan'dakileri doğrudan işte bir Transkafkasya, Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan içinde bağlı olduğu bir aynı torbaya sokmak istiyor ve bunu da doğrudan Moskova'ya bağlamak istiyor. Ve bu da tabii komünist ilkelere çok ters bir konu. Çünkü dediğimiz gibi Lenin'in kafasındaysa çok daha federatif, çok daha özerk, savunma ya da dış politika konuları dışındaki alanlarda tamamen ayrı, eşit cumhuriyetler olarak kurgu, kurgularken katı bir merkeziyetçilik dayatıyor. İşte Gürcü komünistleri ki bunlar çok aslında değerli ve e, özenle süzülerek gelmiş yoldaşlar. İşte Midiyavini gibi, Maharatse gibi, Tesinzatse gibi yoldaşlar. Çok da değerli yoldaşlar o anlamıyla ama onların hatta denilebilir ki Stalin'den de daha kapasiteli insanlar ve tabii geçmişte bir takım kin, kinler de var. Yani bu kişilerle Stalin arasında bir takım şahsi hesaplaşmaların da söz konusu olduğunu biliyoruz. Ve giderek mesela oradaki baskı yoğunlaşıyor. Onlar görevden alınmaya başlanıyor, Moskova'ya çekiliyor. Hatta en sonunda kişisel olarak bir işte Stalin'in sağ kolu, o da bir Gürcüdür. Sergo Orçonikidze'nin bizzat oradaki Gürcü komünistlerini fiziksel saldırılarla darp ettiğini de biliyoruz. Ve bütün bu süreç boyunca Lenin'den tabii Gürcü komünistleri Lenin'den yardım ister. Ve tabii şöyle de bir şey var. Kendileri artık yani Rus milliyetçiliğini, yani bir çar bürokratı gibi, çar valisi gibi davranan bu kişilerin diğer kesimleri bir milliyetçi sapmacılıkla suçlaması tabii suçlamayı ters yüz etmek anlamına geliyor. Ki mesela bunlardan birisi Maharatze örneğin, hani Lenin'in ulusların kendi kaderini tayin hakkı ilkesine bile karşı çıkmış birisi. Ezilen ulustan olduğu halde. Dolayısıyla onu böyle suçlamak, yani milliyetçi sapmayla suçlamak da kolay bir şey değil ama çok kaba saba bir şekilde Gürcü komünistlerin ezilmeye çalıştığını görüyoruz.
Ve nihayetinde Lenin bu meselelere hasta yatağında en sonunda ulaşır. Çünkü Lenin hasta yatağındayken abluka altındadır. Yani yazışmalar yapılmaz, gerçekler saklanır. Burada tabii Stalin'den bahsettik. Bunun sağ kolu Ordzhonikidze'den bahsettik. Ordzhonikidze'nin şiddet uygulayacak kadar kabalaştığını bahsettik. Buradaki baskıları, görevden alınmalarını, Moskova'ya çekilmelerini bahsettik. Ve tabii Gürcü komünistlerin de aslında köklü dişli komünistler olduğundan bahsetmiştik. İşte burada bir figürü Dzerzhinski'dir. Dzerzhinski de kendisi de Polonya asıllı bir komünist. Ama o dönemde Stalin'in e, ekibinden yana nihayetinde şunu da tekrar hatırlatalım. Stalin yani iç savaştan beri kendi ekibini örgütlemeye için e, ciddi bir çaba sarf etmiş, örgütçülüğünü, kulis adamlığını konuşturmuş ve nihayetinde de aslında Lenin bu kayaya şu anda şiddetle toslamakta. İşte Dzerzhinski de yani bir istihbaratçı olarak Lenin'e bu konu hakkında yanlış bir yer aktarıyor, gerçekler saklanıyor, Gürcü komünistler kötüleniyor. Gürcü komünistler ilk başta başvurduğunda Lenin onların tesiriyle Gürcü komünistlerine pek yüz vermiyor. Ama artık bir saatten sonra meseleler iyice kokusu çıkınca Lenin bu meseleyi sahipleniyor ve bizzat tabii güvenmediği için artık düşünün yani partinin kurucu liderisiniz, Ekim Devrimi liderisiniz ama artık bazı şeyler size güvenilmiyor, siz dışlanıyorsunuz. Doktorlar vasıtasıyla, sağlık gerekçesiyle politikada el çektirilmek isteniyorsunuz. İşte herkesle bir izolasyon sağlanıyor, kimseyle görüştürülmüyorsunuz. Sadece kim var Lenin'in yanında? Doktorları dışındaki doktorları da Stalin adamları. Sadece tabii sekreteri Fotieva, tabii eşi Krupskaya, kardeşi Maria İlnishnina ve de Galeassier gibi başka bir sekreteri daha ve Volodicheva. Bu tarz sekreterleri yani birkaç sekreteri ve eşi ve kardeşi. Ve bu ekip tarafından tabii dış, dışarıdan bilgiler gelmekte. Lenin bu izolasyonu hasta yatağında olsa kırmaktadır. Ve nitekim kendi Gürcistan'da kendi ekibini kurar. Ve bu noktada Kamanev'e de güvenmez. Çünkü Kamenev de o zamanlarda Stalin'i tabii biraz küçük görse de kendisini altta görse de Stalin'i koruma kaygısıyla yaklaşır ki Kamenev örneğin e, Krupskaya da yakın bir isim olduğu halde Lenin ona da güvenmemektedir. İşte bu çerçevede kendi ekibiyle olaydan doğrudan bilgiler almaya başlar ve en sonunda ulaştığı sonuç Gürcü komünistlerine içtenlikle bütün e, yoldaşça bağlarını, onların davasını samimiyetle sahiplendiğini, üstlendiğini anlatır ve bir anlamıyla kendi kendine de kızar. Yanlış bilgilendirildiği için bu meselelere geç kalmakla kendi kendisine kızacak pozisyona gelmektedir. İşte Lenin açısından meselenin özü buradadır. Yani o bürokratizme karşı olan mücadelesi artık kendisini siyasal sonuçlarıyla ve bir e, Lenin için tabii bu çok tiksinç bir olay. Zaten aynen böyle diyor Gürcü komünistlerini yazarken işte Ordzhonikidze'nin işte sizi darp etmesi ve bu konudaki Dzerzhinski ve Stalin'in suç ortaklığı tiksindiricidir.
Yani bu bir tiksindirici bir şey. Çünkü Lenin her zaman Rus şovenizmine karşı mücadele etmiş, Çarlık geleneğini yıkmış. Bu anlamıyla Putin'in hala daha işte kendi çapında kötü bir devlet modeli örgütlemeye kalkmıştı. Rusya'nın altını dinamitlemişti, bomba koymuştu demesinin arkasındaki meseleler bu. Eşit, halkların eşitliği ve kardeşliğini ve proletarya enternasyonalizmi ve tabii sömürge halklardaki e, anti sömürgeci hareketlerle birlikte bir komünist dünya kurma fikri, bir Marksist olarak Lenin'in terbiyesi buydu. Ama bakıldığında en tiksindiği şey büyük Rus şovenizmi patlak vermişti. Ve burada da tabii çok aşağılayıcı terimler kullanmıştır. Zorbalardan bahseder Lenin. Rus olmayan ama Rus daha çok Rusçu olanları aşağılamak için kullanılan tabirler kullanır. Ki dediğimiz gibi Orkinis'te Gürcü, Stalin Gürcüdür, Dzerzhinski Polonyalıdır. Onların daha Rusçu olmalarını aşağılar. Ve en nihayetinde bu meseleye dair de Troçki'ye başvurur. Ve burada işte bu meseleye dair hani kendisinin yaşamının sonlanması durumunda bu meseleye dair bu meseleyi üstlenmesi gerektiğini ona söyler ve yaklaşan parti kongresinde de artık sekreterlerinden doğru Troçki öğrenmiştir ki Lenin bir bomba hazırlıyordur. İşte bu Stalin'i inanılmaz geriyordur. Çünkü Lenin'le Troçki'nin yakınlaştığı ortadır. Yani üçüncü Enternasyonel'in kongre karar metinlerini Troçki'nin yazması ve ardından bu N E P dönemine dair Troçki'nin yazdığı bir broşürün büyük çapta çoğaltılmasını Lenin'in istemesi, bunları övgülere boğması, Troçki'nin bu yazılarını göklere çıkarması falan. Tabii bunlar Troçki için büyük onurdur, büyük iltifattır ama Stalin'in şunu fark etmektedir. Artık yani Lenin ile Troçki arasında bir blok kurulmaktadır. Bunun engellenmesi gerekmektedir. Ve sadece Stalin değil tabii. Politbüro içerisinde artık Stalin'in Kamenev, Zinoviev yani üçlü troika bir gizli hizip artık Politbüro'da bile vardır. Yani Stalin kendi hizbini partinin alt kademelerinden yukarılara doğru ve en sonunda en tepeye kadar ulaştırmıştır ve onlar da bunu dengelemek için Stalin'i kol kanat germektedirler. İşte bu çerçevede Lenin vasiyetini de kaleme alır. Bu çerçevede yine şunu söylemek lazım. Lenin'in gazeteleri sahte gazeteler getirilir. Lenin için basılmış, Lenin'i yatıştırmak için. İşte kamuoyundan bilgi alması yasaklanır. Bu parti disiplini olarak Krupskaya dayatılır. Kesinlikle sağlığı açısından politikadan uzak tutulacak, onu heyecanlandıracak, üzecek, düşündürecek şeyler ona anlatılmaz, bilgilendirilmez gibi baskılar kurulur ve en sonunda tabii Lenin'in vasiyeti gündeme gelir. Vasiyeti tabii bu kavga ilerledikçe Lenin'in vasiyetinde de bazı değişiklikler ve vurgular yapar ve bu Stalin'e karşı. Stalin'in genel sekreterlikten alınması gerektiğini söyler ve bu artık Stalin açısından ipinin çekilme çabasını ortaya koymaktadır. Ve bu arada Lenin ikinci kez toparlamıştır. Yani birinci krizinden sonra e, toparlayıp tekrar Mesela sağ tarafına felç gelir, sol eliyle yazmaya başlar ama sonra tekrar bir kriz daha gelir aylar sonra ve tekrar toparlanır. Ve bu bir mucize olarak değerlendirilir. Hatta Lenin bile bir ara ya bu meselenin aslında tıbbi bir yanı yok da bir psikolojik herhalde gerginlikten oluyor diye düşünmeye başlar. Ama üçüncü krizi artık yedi Mart bin dokuz yüz yirmi üçte artık ebediyen politika sahnesinden çekecektir ve bundan yaklaşık on bir ay sonra, on on bir ay sonra bin dokuz yüz yirmi dördün başında da Lenin hayata gözlerini yumacaktır. Dolayısıyla Lenin'in on üçüncü Parti Kongresi'nde işte büyük bir bomba hazırlama meselesi hiç olmayacak. Vasiyetinde genel sekreterlikten Stalin'in alınması gerekiyor. Dolayısıyla şöyle bir şey var. Stalin topu topu sekiz ay, yani Stalin'in genel sekreter olması ile Lenin'in onun vasiyetinde işte genel sekreterlikten alın demesi arasında sekiz ay var. Ve tabi burada ne oldu bu sekiz ayda? İşte bahsettiğimiz mesele oldu. Bu sekiz ayda Lenin bürokratikleşme olgusunun, işte kaba Rus milliyetçiliğinin bu kadar hortlamasının arka planında neyin olduğunu çok dan diye e, görmek zorunda kaldı. Ve genel sekreter olması aslında dediğim, dediğimiz gibi bir önlem olarak düşünülmüştü. Bürokratikleşmeyi e, biraz işte parti teşkilatına disiplin getirelim. Ülkedeki devlet aygıtını kontrol altına alalım. Yozlaşmaları engelleyelim. Ama bakıldığında bu işin bizzat başında Stalin'in kendisinden başka birisi yoktu. Ve kabalık öyle bir boyutlara vardı ki görülmemiş şeyler de oldu. Bizzat hani Krupskaya Lenin'in düşüncelerini aktardığı için, Lenin'e olan bitenleri, ülkedeki gerçekleri aktardığı için, Lenin de bunun yazışmalarını aktardığı için, en son Stalin'in görevden alınmasına kadar olay vardığı için artık Krupskaya olan öfkesi patlama noktasına gelmiştir Stalin'in ve hakaretler ve küfürler eşliğinde görülmemiş bir şey. Yani Krupskaya sonuçta partinin kurucularından, o da uzun yıllar genel sekreterlik, parti sekreterliği yapmış bir isim. Onun böyle kulaklarına hani asla duyamayacağı sözler Stalin ediyor ve bu noktada Lenin artık ona yazdı ki bu vasiyetinden sonra bunu öğrenmiştir Lenin. Yani vasiyetinde bu tarz kişisel bir kavga gibi bazen Stalinist kaynaklar bunu bir kişisel kavga, daha da ötesi bir alınganlık, yani Lenin o vasiyetinde bir alınganlık yaptı falan işte daha kibar bir yoldaş falan diye gelsin yerine gibi meseleyi biraz küçümseyip tarihsel bağlamından çıkarıyorlar. Halbuki Lenin bu karısına yapılan hakareti zaten bana yapılmış bir hakarettir. Dolayısıyla bu kişisel ilişkilerimde hani kesmemi hani istemiyorsan dolayısıyla derhal hani özür dile gibi bir çok sert ve Lenin'de görülmemiş bir üslupla Stalin'e yüklenmektedir. Tabii Stalin o noktada hemen özürlere bu işi boğsa da anında bu mesele Lenin açısından tabii tahammül alamayacak bir mesele olacaktır. Teknik bir aksaklık yüzünden bu kısımları yeniden çekmek zorunda kaldık. Üzerimizdeki kostümün farklılığından da anlamışsınızdır.
Ama devam edeceğiz bu seriye. Şimdilik hani Lenin'in Stalin'le olan son kavgası çok bilinmeyen bir kavga ama çok net olan aslında önemli bir dönüm noktasıydı. Ve Sovyetler Birliği tarihindeki kırılma anlarından, en önemli kırılma anlarından birisiydi şüphesiz. Ve bundan sonra işte Stalinist bürokrasinin yükselişi karşısında Troçki figürünü göreceğiz. Yani Troçki artık bu kavgada yalnız başına kalmış durumda ve tek başına da, yani tabii ki tek başına derken yoldaşlarıyla ama lider figür olarak tek başına artık bu ağır yükü omuzlamak zorunda kalacak. İşte sol muhalefet kurulacak ve sol muhalefetin mücadelesinin programını ele alacağız. Bütün bunları önümüzdeki videolarda işleyeceğiz. O zamana kadar hoşça kalın.